Da ifade edelim. Bravo, Allah elleri dert görmesin. Şimdi Denizli'ye gideceğiz. Denizli'de bir anda yerin altından garip garip sesler duymaya başladı mahalleli ve endişelendi. Acaba ne olabilir bu garip sesler diye. Hiçbir şeye de benzetemediler, bir anlam da veremediler. Hemen yetkililere haber verdiler. AFAD ve belediye yetkililerine geldi. Yetkililer incelemelerini yaptılar. Bakın o sesler neymiş?
Vuruyor bak.
Kimi kazı yapılıyor dedi, kimi havai fişek patlamasına benzetti. Denizli'nin Gültepe mahallesindeki Çiğdem Caddesi'nin altından gece yarısı gelen sesler merak uyandırdı. Sesi duyan mahalle sakinleri polisi ve belediyeyi aradı.
Akşamları daha çok duyuluyor tabii sesten dolayı, sessizlikten dolayı. Bu bayağı bir şey yaptı. Rahatsız edici bir ses yani. Gece uyandıracak kadar.
AFAD'la Denizli Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri sesin geldiği cadde ve çevresinde inceleme yaptı.
Bir duvara balyozu vurursun öyle bir ses geliyordu. Havai fişek atarsın öyle bir sesler geliyordu. Yani değişik ses tonları geliyordu. Evet, vatandaşlarda tedirginlik yarattı.
Seslerin su şebekesinde hava birikmesi sonucu oluşan basınç farkından kaynaklanmış olabileceği belirtildi.
DESKİ benim bu ana yolda iki depo arasında boru, yani su akışının olduğunu, onda bir hava olduğunu yani inceleme yapmışlar. Akşam ses gelmedi yani.
Belediye ekiplerinin su şebekesindeki çalışmasının ardından sesler kesildi. Mahalleli rahat bir nefes aldı.